Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları ile İl Jandarma Komutanlığı, JASAT ve İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından gerçekleştirilen devriye faaliyetleri sırasında hakkında kesinleşmiş 15 yıl 9 ay hapis cezası bulunan bir kişi yakalanarak sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı.
İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sorumluluk bölgesinde halkın huzur ve güvenliğini, asayiş ve kamu düzenini sağlamak adına çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu çalışmalar doğrultusunda Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatlarıyla İl Jandarma Komutanlığı, JASAT ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından gerçekleştirilen devriye faaliyetleri sırasında hırsızlık suçundan aranan ve hakkında 15 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilen bir şahıs yakalandı. Yakalanan şüpheli şahıs işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Sevk edildiği adli makamlarca tutuklanan şüpheli şahıs cezaevine teslim edildi. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşaması, ilimizin asayiş ortamının sağlanması amacıyla titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız olarak devam edilecektir denildi.
Aksaray Belediyesi tarafından yapımı tamamlanarak hizmete alınan 50 metrelik yeni bulvar yolu ışıklandırıldı.
Vatandaşlara güvenli ve kaliteli ulaşım imkanı sunmak için kent genelinde tüm cadde, sokak ve bulvarlarda ışıklandırma çalışması gerçekleştiren Aksaray Belediyesi ekipleri, şehri bir uçtan bir uca birbirine bağlayan 50 metrelik yeni bulvar yolunda da ışıklandırma çalışması gerçekleştirdi. 50 metrelik yeni bulvar yolu, geçtiğimiz günlerde yapılan sıcak asfalt serimi, yol boyama ve levha çalışmaları sonrasında kullanıma alınmıştı. 6,5 kilometre uzunluğundaki yeni bulvar yolunun ulaşıma açılması ile Hürriyet, İstiklal, Yavuz Sultan Selim, Mehmet Akif Ersoy, Selçuklu ve Hacılar Harmanı mahallesini birbirine bağladı. Ayrıca Astim, OSB, Toptancılar Sitesi ve Sağlık Yolu gibi yoğun olarak kullanılan bölgelerde ulaşımı kısalttığı için sürücüler tarafından yoğun olarak kullanılan bir güzergah oldu.
Aksaray'da ilk kez yapılacak ameliyatlar için kurs düzenlendi. Eğitim programı öncesinde kurs ekibini Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliği toplantı salonunda ziyaret eden Aksaray Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alpay Arıbaş, çalışmanın geneli hakkında bilgiler aldı.
Eğitim programı öncesinde kurs ekibinin Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliği toplantı salonunda ziyaret eden Aksaray Rektörü Profesör Doktor Alpay Arıbaş çalışmanın engeli hakkında bilgiler aldı. Tıp fakültesinin büyüyüp gelişmesi ile şehirde yapılamayan kimi ameliyatların da yapılabilir hale geldiğini söyleyen Rektör Arıbaş, düzenledikleri kurslarla akademik personelin ve hekimlerin deneyimini arttırmayı amaçladıklarını belirtti. Tedavi için şehir dışına çıkışları azaltmak istediklerini ve imkanları bu doğrultuda en verimli biçimde kullanmaya çalıştıklarını vurgulayan Profesör Arıbaş, bir yandan yenilikleri takip ediyor, kadromuzu genişletiyoruz. Diğer yandan kabiliyetlerimizi geliştiriyor ve yeni yöntemleri kurumumuza entegre ediyoruz. Ürolojik bazı rahatsızlıkların Aksaray'ımızda halk arasında kapalı ameliyat olarak bilinen laparoskopik yöntemle yapılabilmesini sağlayacak olan bu kurs çok önemli. İnşallah zaman içerisinde farklı alanlara dair tedavilerin kapsamını da genişleteceğiz, dedi.
Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri adli olaylara karıştığı tespit edilen 9 yabancı uyruklu şahsı yakaladı. Gerekli işlemlerinin yapılmasının ardından yabancı uyruklu şahısları sınır dışı edilmek üzere Kayseri Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edildi.
Yabancı uyruklu şahıslar sınır dışı edilmek üzere Kayseri Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edildi. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü, Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri, Türkiye'de geçici korunma statüsünde bulunan ve çeşitli zamanlarda adli olaylara karıştığı tespit edilen 9 yabancı uyruklu şahsı yakaladı. Yabancı uyruklu şahıslar gerekli işlemlerin yapılmasının ardından sınır dışı edilmek üzere Kayseri Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edildi. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir denildi.
Aksaray Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri başarılı operasyonlarla uyuşturucu tacirlerinin canını sıktı. Şahıslara yönelik operasyonlar gerçekleştirilirken yaklaşık 4000 adet sentetik eczahep ele geçirildi.
Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda uyuşturucu madde ticaretinin önlenmesi amacı ile uyuşturucu madde satışı yaptığı tespit edilen şahıslara yönelik operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyon sonucu çok sayıda uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonda yakalanarak gözaltına alınan AD, MD, AB ve İB Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Kuyumcu esnafı Fehmi Kuyucu, 2023 dönemindeki altın piyasası hakkında genel değerlendirmelerde bulundu.
2023 altın sezonu ile ilgili görüşlerini paylaşan kuyumcu esnafı Fehmi Kuyucu, özellikle yaz döneminin altın piyasası açısından oldukça aktif geçtiğini dile getirdi. Ancak iş hacminin canlı olmasına rağmen altın fiyatlarının genel olarak istikrarlı bir seyir izlemediğini vurguladı. Kuyucu, son bir ay içinde altın fiyatlarında yaşanan yükselmenin ardından son bir hafta içinde tekrar bir düşüş trendine girdiğine dikkat çekti. Esnafların gözünden kaçmayan bu dalgalanmaların altın ticaretiyle uğraşan işletmeler üzerinde nasıl bir etki yarattığına dair değerlendirmelerde bulunan Kuyucu, altın piyasasındaki bu oynaklığın durağan fiyatlarla karşılaştırıldığında ticari faaliyetleri etkilediğini ifade etti. Kuyucu, altın sezonundaki bu dalgalanmaların sektörde faaliyet gösterenleri dikkatli olmaya ve piyasadaki değişimlere hızlı adapte olmaya teşvik ettiğini belirtti.
2023 sezonunu nasıl değerlendiriyoruz altın piyasasında?
Altın piyasasını biliyorsunuz bu sene yaz dönemi, yılbaşından sonra kış dönemi biraz hareketliydi. Yaz dönemi yani durağan iş olarak hareketli ama fiyat olarak tam istediğimiz gibi durağan geçti. Ama sonradan tekrar bir hızlanma oldu. Şu bir aydır da tekrar bir yükselme oldu ama şu bir haftadır da bir düşüş var. Ama işte şöyle bir şey var altında. Yeni yılda ons biraz yükseleceğini öngörüyorlar. Eğer ons yükselir, dolar da bu fiyatlarda kalırsa altın yine bir 2000 üzerine görür. Yani çeyrekte 3,5 lira falan olur, 3400. Şu anda zaten bir çeyrek 3250, 3200 civarında. Ama işte şeye bağlı. Bu ara mesela ons 50 puan birden kaybetti. Biz yükselmesini bekliyorduk ama neden oldu bilmiyorum. Ya yılbaşı moduna girdi. Tüm ülkeler tatil, borsalar biraz kapanır bundan sonra, 15'inden sonra. Öbür ayın 10'una kadar pek borsalar işlem olmaz altın yerine. Her iş yerinde işlem olmaz. Onun biraz etkisi olacak gibi. Bu ara biraz gevşeme olabilir. Mesela normalde fiyat bugün 1860'ta gözüküyor ama tutar o. Ama borsada işlem gördüğü fiyat altının şu anda 1930 lira. Yani arada bir 70 lira kadar marjinal fark var. Vatandaş bunu bilsin yani. Fiyat 1860 değil 1930 lira.
Peki Gazze'de ve Filistin'deki savaşlarda altın fiyatlarını etkiledi mi?
İşte o biraz etkiledi. Zaten o bir hemen başlasa dursaydı ons bu kadar yükselmezdi. Orada bir rolantiliğe girdi şu anda. İşte biliyorsunuz esir değişiminden bir 10 gün ara verildi.
Tekrar bir barış olacak gibi inşallah. Eğer olursa biraz daha onsta düşme bekliyoruz. O biraz hareket kazandırdı zaten. Şu 40 gündür hareket o Gazze'nin hareketiydi zaten. Bu artık birinci ayda fazla hareket olmaz ama ikinci aydan sonra bir hareket bekleyebiliriz. Mart, Nisan gibi bizim seçimler de olur. Eğer Euro ama Euro dolarda fazla bir değişiklik olmazsa ons bazında işte altın olur, 2100 olur, 1900 olur, 2000 olur. Bu civarlarda gidip gelme olur. Öyle aşırı bir yükselme de beklemiyorum.
2024'te bir yükseliş söz konusu mu?
O artık şeyden 3. ayda Mart'tan Nisan'dan sonraki konjonktüre bağlı yani dünyadaki işte bu Gazze olayı eğer erken durursa, devam etmezse biraz düşüş olabilir. Ama öyle aşırı değil. Çünkü altın normal fiyatlarını buldu. Şu anda 1800-2000 bandına oturdu. Ons bazında da 2000'leri geviş gördü. Ama şu anda bir gün 1990'lara tekrar geldi. 2050'yi görmüştü ons. Aşağı 60 puan bir gerileme oldu. Neredeyse eğer o eski fiyat olsa şu anda altının fiyatı yaklaşık 2000 üzerinde olur.
Şu anda bir tam altının fiyatı ne kadar?
12.900. Çeyrek altın 3250 lira.
Peki 2023'te talep nasıldı?
Yaz dönemi iyi diyorum ya. Fiyat durağan iyiydi esnaf için, alan için. Ama hareket olarak hareketliydi.
2023 TÜİK verilerine göre 2.961.000 kişi işsiz. Aksaray'daki vatandaşlara işsizlik var mı? Varsa işsizliğin nedenlerinin neler olduğunu sorduk. Detaylar haberimizde.
Vatandaşlar işsizlik sorununun olduğunu dile getirirken, vatandaşların bir kısmı işsizliğin nedeninin insanların iş beğenmediği, kolay yoldan para kazanmak istediklerinden dolayı olduğunu dile getirdi. Öte yandan ise işsizlik nedeni olarak üniversite okuyan insanların mezun olduktan sonra uygun iş olanaklarını bulamadıklarını ve köyde, tarlada çalışmak istemedikleri için de işsiz olduklarını söyledi.
Bazılarımız da işi beğenmiyor tabii ki haliyle. Ama işsizliğimiz var. Bu gerçek. Fabrikalarda falan düz işçiyi de fabrika kabul etmiyor. İşsizlik ondan oluyor. Ha bunun önüne geçmesi için mesleki okullar olması gerekiyor. O da var herhalde. Birkaç senedir var tahmin ediyorum. Oradan yetişen elemanlar eğer yetişirse, gerçekten düzgün yetişmiş olursa fabrikalarda işsizlik azalır. Ama düz işçi olarak adam ne yapsın ki bir düz işçiyi? Yapacak bir şey yok buna. Yani işsizlik bu nedenle çok. Yaşlıdan çok gençler var. Niye? Çalışmıyorlar. İş beğenmeyenler de var. Yani her şeyi devlete de yorumlamak ayıp olur yani.
Yalnız çalışmıyorlar, gençler çalışmıyor. İş var, çalışmıyorlar çoğu.
Sizce bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi rahatlık, baba zenginliği. Babasının kesesinde yiyip yatıyorlar.
Tamam öyle diyorlar ama bir de bu da var. Türkiye'de çalışmayan da çok.
Adam bak bazı bir yerlere bakıyorum, şey diyorum. <clears throat> Adamlar iş arıyor, iş bulamıyor. Ben kendim bazı işçi lazım oluyor, bulamıyorum. Türkiye'nin kanununa hiç aklım yermedi yani.
Teşekkürler.
Onun için işte Türkiye'nin sonu ne olacak bilmiyorum. Türkiye'nin sonu gittikçe ha görüyorsun hayat pahalı, geçim düzenli, her tarafı böyle şey olmuş.
İnanmıyorum. Bak bütün dükkanların önünde işçi arıyoruz diye yazıyor.
Verileri doğru bulmuyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum.
Teşekkürler. Sizce işsizlik var mı Türkiye'de?
Yok. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum ben. Çalıştıracak işçi bulamıyorum. Tamam, çalışacak bize işçi lazım, işçi bulamıyoruz.
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi uyuşukluğa alışmışlık, uyuşukluk. Zaten bizimkini yayınlamazsınız canım da.
Yabancılar da olmasa bizim burada Aksaray'da çalışacak adam bulamazdık biz.
Afganlar çalışıyor. Afganlar.
Gerçekten.
Zaten şu anda çoğu gören beni tanırlar. Aksaray'da çoğu tanır.
Sizce inandırıcı geliyor mu? TÜİK'in hiçbir şey söylediği bir şey inandırıcı geliyor mu sizce? Bence hiçbir şey TÜİK inandırmıyor. Ben cebimden bilirim. Anladın kızım? TÜİK'e falan inanmam ben. Cebimi bilirim.
Bence inandırıcı değil. Türkiye'de bir iş beğenmeme sorunu var. Gençlerimiz şu anda geziyorlar. Bütün kafeler dolu. İsteyene iş var.
İşsizlik var mı?
İşsizlik var. Ne var? Yok, daha fazla.
Peki bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi belli zaten, yani anlatmamıza gerekmez.
Nedir?
Ya anlatmamıza gerekmez yani. Görünen köy kılavuzu istemez.
Peki bunu nasıl çözebiliriz sizce?
Bunu çözmek için ilk önce yani tarımcılığa, hayvancılığa, ondan sonra üretime öncelik tanımamız lazım. Başlıca sebeplerimiz bu. Eğer yani bunlar olmadığı sürece yani biz yani dışarıya bağımlı olduğumuz sürece hiçbir zaman bu şeyi çözemeyiz.
Sizce Türkiye'de işsizlik var mı?
Var.
Sizce bunun sebebi nedir?
Vallahi bu kelime şey yani yanlış. İşsizlik çok.
Daha mı fazla?
Daha fazla.
Peki bu nasıl çözülebilir sizce?
Vallahi iş yeri açmadıktan sonra, iş yerleri büyümedikten sonra işsizlik devamlı çoğalır.
Var tabii ya. Hem de çok fazla.
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Vallahi bilmiyorum. Şu anda işte Türkiye'nin durumu biliyorsunuz iyi değil. Her şey birbirine bağlı.
Peki sizce bu nasıl çözülebilir?
Vallahi yatırım yapmakla her şeyden önce Yani güzel bir şey yapılması gerekir. Tasarruf.
Yani var. İmkanlar az olduğu için olabilir belki.
Peki sizce bu nasıl çözülebilir?
Daha gelişmiş olarak çözülebilir diye düşünüyorum.
Neler yapılması gerekiyor sizce bunun için?
Daha iyi fikirler, daha öngörülü fikirler olabilir diye düşünüyorum.
Doğrudur. Veriler ne diyorsa doğrudur. Konuşmak yasak.
İşsizlik var ama çalışmak istemeyen de çok. Çalışmak isteyen de var. Çalışmak istemeyen de var. Yani istemeyen, yani hadi herkes, yani çoğu oradan buradan çok basit paralar kazanmaya çalışıyor. Çalışmadan, terini silmeden. Ben 68 yaşındayım. 68 yıldır ben çalıştım ben. Daha 2 ay oldu işi bırakalı. Niye acaba? Yani
Peki bu işsizliğe bir çözüm bulunması gerekirse nasıl bir çözüm bulunabilir?
ya istihdamlara çoğaltması lazım istihdamın. Yani daha iş yerleri açılması, fabrika kurulması lazım. Bu şekilde bunları sağlanması lazım. Yani işsizlik başka nasıl önleyeceksin?
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.